Oo, selam, şimdi sana güçlendirilmiş halimi göstereceğim. Ha, göster. Tun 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 tin ton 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 don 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 don. Benim bir sırrım var. Benim bir sırrım var. Ben insan yiyebilirim. Selamun aleyküm. O ağzım. O kafası ağzımda kaldı. Ağzımı söküyor, ben boğuluyorum. Hadi bay bay. Batıyorum ben. Batmadım. Gözüm batmadı. Ba Lan ne olmuş bana? Watcha. Ama ça. Oça. Lan ağzımdan çekil bak, o kadar kullarımı koparttın lan. Çıkmıyor lan. O zaman ben kendim çıkartırım. Nasıl çıkartacağım la? Puh. Zımazim mama zım zım za mama mama. Ee, e, e, e. E, e. Sen orada. Baba ben okulda kavga ettim. Ha demek öyle. Demek öyle ha demek öyle. Baba bir şey yapmıyorsun galiba. Seni metal sopayla döveceğim. Vaça. Aa, baba yapma baba. Ay. Ey, yapma baba, ne olur baba. Aa, baba bunu sen istedin. Vaa! Lan dur patlamadı. Baba bunu sen istedin.
Ya. Eee bu ne? Ay, yerde bir şey patladı, o neydi lan? O buydu kardeşim. Aa, ölmedim ki ben. Demek ölmedin. Demek ölmedin. Aa sen demek ölmedin. Aa, lan arkamda mısın sen? Sen ölmedin mi? Ha, ölmedim lan, ne oluyor? Hemen şöyle seni ben nasıl öldüreceğimi buluyorum. Aa, bunlar ne lan? Cücük göz mü bunlar? Ya he he, gözdür bunlar, göz. Aynen bunlar göz kardeşim. Öldüm ya la. Bak bu daha çok göze benziyor. Al. Aa, bana niye yapıştırdın bunu? Bana niye yapıştırdın? Aa. Yanayım. Şu önümdeki adamı öldüreceğim. Aa, o ne? Aa, bura patlayıp duruyor. Aa, her yer duman oldu. Ay, burada bir şey görebiliyorsunuz mu la? Siyah bir şey tabii ki görüyor kan kardeşim. Kan kardeşim. Lan yine yerde bir şey patlıyor. Ne patladı bileyim mi? Seni donduracağım şimdi. Aa, dondurma beni abi. Oğlum donmuyorsun, donmuyorsun ki zaten. Ne dondurma abi diyorsun. Dondurma mı istiyorsun yoksa? Neyse sen çok dondun. Ben şimdi seni yakacağım. Eee şaka lan, şaka, yakmayacağım lan. Sön sön.
Hayır lan. Yakacak. Aa, yakma lan şu adamı. Eee lan o kadar. Ee, öldüm bile lan, ne sıkıyorsun? Ölmüş ki zaten. Ha, seni de yakacağım, gel buraya. Ben o kadar güçlüyüm ki roket aldım. Şimdi şu önümdeki adamı vuracağım. Dur. Biraz gitsin o. Yoksa bana bombalar. Aa. Ama bunun tutuşu biraz zormuş. Neyse. Adam uçtu. Eee. Eee. Kardeşim ne oldu lan sana? Sana bunu kim yaptı? Yunanistanlı yaptı abi. Yunanistanlı bir tane adam he. Ha demek öyle lan. Geliyorum lan oraya. Hayırdır lan sen? Ha, ha sen beni döveceksin o, o şeyi attım diye. Al lan bunu. Aa, abi özür dileyim. Dil, dileyim ne lan sen?